Bir bulsam daha da var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey oynuyoruz. Bugün P U B G'yi sildim. Evet. Bugün P U B G'yi sildim.
Ha, P U B G'yi sildiğinin videosunu çekiyor şimdi babası. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G'yi sildim.
Ne yazık ki.
<laughs>
Çünkü bir tane parkurda gıcık oldum. O parkurun çok gıcık olduğum için kafayı yedim.
Ay aşkım işte ya. Akşam oldu. Evet.
Hey everyone, get ready to jump into the exciting world of Nextbots in
Aşkım kapatıyorum mütemadiyen de.
Ya Allah'ım, reklam çıkarma Allah'ım.
Playground.
Reklamı kapat Allah'ım.
Dedim ben sana lojmana yazdıralım diye.
Yükleniyor arkadaşlar.
Neyse. Banyo yapmasını yasaklayayım bari.
Değil kimi? Heh, başladık. Hmm. Bak anahtarını alırım. Bak anahtarını alırım.
Aman aşkım ya, bir aksilik olmadan şu işe bir girsin de. İnşallah. Baksana Amerika kendi vatandaşlarına Türkiye'ye gitmeyin diye uyarı verdi.
Arkadaşlar P U B G'yi sildim bugün, haberiniz ona ekran gitti lan.
Türkiye'ye gitmeyin. Amerika.
Ben ama biz Türkiye'de yaşıyoruz.
Adana'ya yaklaşmayın dedi.
Ben
Adana'ya.
ne oldu şimdi ya?
Amerikan üssü var. Yani İran'a diyor ki Amerika'daki üssümü vurabilirsin Türkiye'deki.
Lan oyun oyun bug'a girdi lan.
Evet.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi.
Evet. Onu vur. Bak hadi Türkiye'yi de katalım işe. İnşallah.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi.
Orospu çocukları.
Şöyle orada oldu. Açık.
Ben kendim vururum Adana'daki üssünü. Hadi öptüm aşkım. Hadi. Hadi görüşürüz. Bye.
Açık. Evet. Tamam. Katıl.
Tung tung tung.
Aman Allah aşkına saçma saçma reklamlar çıkarma falan. Saçma saçma reklam. Ya sabır ya. Gel gel, istiyor musun? Gel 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 sen. Bunlar nasıl açıyorsun ben bilmiyorum.
Gene gitti. Ulan bu geceyle mi oluyor yoksa bakla mı alakalı? Şunun rengini değiştireceğim vallahi. Yoksa kamerayla mı alakalı? Araba pembiş olmuş şimdi. Tamam arkadaşlar, şova başlıyoruz. İşte burada. Ha. Burada şimdi şöyle gelmeye çalışacağım. Şöyle öbür bina var ya, oradan gelmeye çalışacağım. Bir tane YouTuber'cı Ferrari ile Level Up Impossible yapmaya çalışacağım. Ana yeni araba geldi. Durun, çıkabilir miyim? Yok, ne çıkarsın, ne çıkarın, ne çıkarın. Hayattaki şansım nerede? Yeni araba aldım lan. Vallahi billahi yeni araba aldım. Arkadaşlar yeni arabamız hayırlı uğurlu olsun. Ananı satayım. Kanka bak, bu videoya da beberak dersen bana çok, senin videona da küfür ederim. Zaten P U B G'ye de sildim. İçim rahatladı birazcık. Bana pislik yapma kanka, tamam mı? Anladın mı? Dur siyah tokum lan. Zaten güzel oldu. Plakasını da şöyle güzel bir şey taktıralım. Arkadaşlar ben bunu reklam izleyip paket alıyorum. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Şöyle cam taktım. Güzel bir şey alalım ya. Reklamımızı alıyorum. Ya yok, reklamı izlemeye katlanamam. Reklamı izlemeye katlanamayacağım. Tamam. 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 Tamam, tekerler kalabilir. Tek ya.
Beni anlayan bir yatak odam olsa ama diyenlere.
Şimdi bedava mı? Lan ananı. Ne oldu şimdi? Ee, bir bok olmadı. Arkadaşlar yeni arabamız şöyle, ben modifiye ettim mi? Çocuk birazcık daha mı modifiye etsek? Sürelim mi ya? Dur dur sürelim. Bunu seçeceğim, Survivor. Bunu şimdi.
Oo. Ona defa görmüş olduk. Hadi bir bit reklam be. Hayatta keşke reklam olmazsa değil mi anne? Arkadaşlar. Bu arada ben kendimi gördüm. Ben bu arada şuradan kendimi gördüm üç numarada.
Ne oynuyor?
Araba oyunu. Ama bir şey diyeceğim. Bunda bu arada ev... Hadi bismillah dedik. Hoppa. Oy laga laga sokacağız. Tabii efendim. Elen şu an hiç kimse. Onu nasıl satayım bak. Gogo biri elenmeyelim ha. İki kişi ananı. Tamam. Zafer. Ben mi kazandım? Oha! Ben kazandım la. Ne ara? Onu satayım. Al arkadaşlar. Arkadaşlar ben gidiyorum. Arkadaşlar bu sefer reklam girmeyeceğim. Çok reklama girdik ha. Gireceğiz şimdi. Gel. Onunu. Bu mu geldi? Oh. Güzel arabalar, güzel arabalar, güzel arabalar. Bunu demek ki bulmuş, çok beğendim. Arkadaki benim, ben bunu modifiye ettim. Herkes onu katılıyor şu anda. Herkes arabası seçiyor güzel güzel. Onu satıyorum lan. <laughs> Ah, ah tamam. Şimdi kalkar. Bas. Uy, uy. Çok iyi maça girdik vallahi. Ona nasıl satayım? Lan o elindeki arabayı senin arabanın fren şeyi çok iyi ya.
Lan arabanı. Ah tam dondu. Son tur dedi. Oha, on hile mi lan o? Hile bu. Gerçekten hile o. Oo. Kaza yaptım. Ya hangi gelen o çarpan? Sen gel sen, ben sen bana mı çarpıyorsun? Gel sen. Ay eğiminin anasına sıç. Gel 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 gel. Bas. Gel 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 gel. Dur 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 dur. Ana bitirdi. Bitiş. Dördüncü olduk. Of, çok zoruma gitti ya. Ananı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Mutluyum şu anda. Neden diyorsunuz? Araba alabilir miyim? Keşke paramı harcamasaydım ben şimdi. Lan neden, neden şimdi boşuna bir reklam verdik ki? seksen bin T L. Ha, yetmiyor. Ne yapayım bakalım bu? Ee, yetmiyor ki. Bu, bu elması özellere. Bunu aldım. Tamam. Bunu aldık. Tesla modelli Tesla truck aldık arkadaşlar. Özelleştirebiliyor mu ne? Ana rengini aranıyor. Skin varmış. Ama şey varmış. Asker skin'i. Çok güzelmiş ama yetiyordu. Çünkü harcadığım için şu an ne yetmiyor. Aga be.
elliye bu gelmiş. Bunu alabiliyormuşum. Bence harcamayalım. Al, lan bir slangini seç. Lan bir tane de Cyberster almış oldu. Mesela arkadaşlar ileriye, ileriye gidebilirim diye yaptım. Bunu da teklifi gör, arabayı satın. Anam nasıl? Nasıl lan? Aa evet, alamazmışım. O zaman dur. Bunu şunu özelleştireceğim diyeceğim. Eski skinimi uyguladım. Eski skinim buydu arkadaşlar. Bunu uyguladım. Kalsın evet. Ya bir reklam çıkması olmuyor mu? Ananı satayım. Bakın. Bu sefer sizin için. Para ödemen lazım diyor. Arkadaşlar ben bunu vallahi bir gün annemden izin alacağım. Alacağım. Vallahi çok merak uyandırıcı değil mi ya? Alacağım diyorum, alamıyorum ya, değil mi? Sinir bozulabiliyor, özür dilerim ya. Vallahi billahi özür dilerim. Benim vallahi bana aldatmıyorlar. Vallahi billahi diyorum. Vallahi özür dilerim. Vallahi ya. Ya bir çekme reklam ya. Sesli git. No. En güçlü arabam bu. Bu sefer en güçlü araba gidiyoruz gidiyoruz. En güçlü araba buymuş. Durun lan hadi. Hadi sürüyorum. Normal haritada. Sıfır işte. Hadi basalım. Şimdi arkadaşlar drift atacağız. Uy. Uy. Gitsen sinek ya. Arkadaşlar öbür videomda şuradaki çatı var ya. Bak şurada bir tane boşluk şey var ya. Orada da kamyonun üstünden atlayıp çatıya girmiştim. O video çok fenaydı. Orayı hemen izleyin, çok fenaydı. Gerçekten Impossible'ın bile. Uy. Üst katlar bana. O nasıl? Ben dürüst dürüst mü? Adam yükleniyor dedi. Şöyle oy. Oy. Uy. Kuduruyor araba ya. Bu nasıl bir şey ya? Noob drift demeyin ha. Oy oy.
Arkadaş şimdi ters takla atacağım şimdi. Uy uy. Bunu aldım. İşte şunu yapabilir miyim ya? Araba sakin, tamam, arabanın mot Atar, arabanın motorları yanıyor abi. Tam oraya tırmanmaya çalıştım da olmadı. Ondan şunu pas. Uy, o camı kırabiliyormuşuz lan. X veriyor bir de. Hoppa, altından geçemeyeceğim amanı. Bak her düz veriyor, buradan puan kasabilirsiniz. Bakın. Bakın şimdi bunun üstünden uçalım mı rampadan? Ya reklam arası süresi. E ben de enayilik yaparım o zaman. Dur yapamadım. Şimdi enayilik yaptım. Şu oyundaki <laughs> reklam arası süresi çok gıcık arka. Ya ama oyun dondu ya. Oyun dondu ya. Vallahi billahi dondu arkadaşlar. İnanın bana vallahi billahi dondu ya. Şuradan böyle çıkacağım. Aa, çıkamayacaksın. Götünü topumu alacaksın. Lan bu neden bu çıkmıyor bu G T R? Lan sen güzel, ben senin bunu... Bak cidden heh. Tamam böyle çıktık bak sok. Kesin bu enayiler çıkamaz demiştir de bu oyun. Ya bir git sinek ya. Videoda şu anda çok fena bir sinek var. Çok zoruma gidiyor ona. Şimdi gideceğim ha. Bas. Gidiyoruz. Onu da satayım. Ya senin ben yapacağını uy uy. O, o nasıl bir şeydi arkadaşlar? Arabayı tamir et. Biz buraya eskiden oyundan çıkardık ha. Anılarım hatırladı. Anılarım döküldü. Vallahi billahi anılarım döküldü. Hoppa. Ben ne drift atarlı. Ama böyle drift atmazdı benim, benim babam daha iyi Tofaş'la drift atar. Tofaş'la. Hop sen gelme bir kardeşim. Hoppa. Ya. Ben G T R driftçi arabası vallahi. Şu konserde drift verirsiniz. Öyle yani arkadaşlar. Drift verebilirsiniz. İş karamada şöyle. Allah bu oyun neden böyle oyundaki kişi iş karamayı gerçek yapmıyor ki? Yani o Driving Empire Roblox'ta var. Roblox yasaklandı ya şimdi. Driving Empire'da da işler gerçek değil de onda daha klasik. Bunda çok klasik ya. Bir tane motoru çekip göndermişler oyuna. Sonra da böyle bir şey çıkmış.
Düzelsinler şunu ya. Sayış versin. G T A beş olsun. Airport'a gireceğiz yine. Hadi bismillah. Bakın arkadaşlar. Çıkarıyorum, çektim. Uy! Uy! Arkadaşlar uy! Arkadaşlar nam nam o güzeldi ya. Şimdi drift modunu kapatalım da. Halen drift modu da bozuk oyun ya. Şöyle gidelim. Dur dur. Şöyle gitmeyelim. Benim eskiden bir tane Çınar diye bir arkadaşım vardı arkadaşlar. Evet, benim eskiden bir Çınar diye bir arkadaşım vardı. Ve görüşemedim. Çünkü çok uzak bir yerlere gitmişti ve hiç zamandır göremiyordum onu. Yani üzücüydü be. Üzülmüştüm. Zaten oyun... Bakın şöyle benim eskiden kankam şu an oynarken. Araba gitmiyor ki abi. Evet. Düşeceğim lan şimdi. Düştüm. Hızlı ol bir Sedat'cığım. Gidecek mi Sedat? Beblak. Ya şu arabanın G T R. Dur. Dur burada G T R. Ya reklam arası süre verme işte tam zamanında ya. Bazen o vallahi billahi saçmalık.
Beni anlayan
İstemiyorum bir git. Ya. Gidemezsin. İzin vermiyor bir de gitme be. Gidemezsin oraya diyor. Aa, attı. Abi bu arkadaşlar bu vallahi çok fena oyun, izin vermiyor size. Ben denemeyeceğim. Şöyle aksiyon filmi olsun diye size. Oha iki yüz basıyor G T R'da. G T R'da iyi ya. Fena değil. Şuradan çıkıyorlardı bir ara ama onlar hack yaparak çıkıyor. Bak gitti gene uç. Bakın arkadaşlar çıkmaya çalışsanız bile çıkmıyor. Bu oyunu da gece oynamayı hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Hoppa. Onunu satıyor. O nasıl ya? Benim hayattaki şansım arkadaşlar. Neyse biz hakkımızı helal. Oha sağdan olsak öyle lan. Oy oy oy. Cidden iyi arabasın da öbür videom daha iyi drift atıyorum ya. Çok iz çok da izlenmez de. Allah'ım ya, Allah'ım ya. Şu drift modunu kapatacağım ya. Geleceğim şimdi. Geri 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 yapacağım. Şimdi geliyorum işte. Gel gel.
Orada arkadaşlar orada bak drift modu hala. Ya abi şu drift modunu bir kapalı tut. Kapalı şey aç yapıyorum. Yine de açık bırakıyor oyunu ya. Gıcıklı arkadaşlar bunu. Bir dört kere tıklamanız gerekiyor öyle. İki kere tıklayın oluyor. Ben bir kere tıklıyorum olmuyor. Yani tablet basmıyor. Uy. Onu nasıl satayım? Uy. O ne lan? Arkadaşlar az önce fena bir şey yaptık değil mi lan? Canlıyım. Canlı dedim de ben çocuklar canlı yapmak yasak ya. Canlı yayın arkadaşlar ben size normalde canlı yayın iş yapmadım. E, canlı yayın yanlış iş yapmadım biliyor musunuz? Ya ama hemen de reklam arası süre mi gelir ya? Hemen de reklam arası süre geliyor arkadaşlar. Saçma ya.
Beni anlayan bir yatak odam olsa ama diyenlere.
Şunu bir... Heh, git şimdi. Lan. Oyun sesi gitti. Heh, geldi. Oyun arada bug'a giriyor arkadaşlar. Sizde de olur öyle bilir. Bizim benim sabah klasik. Ha şimdi uçağın üstüne çıkacağım şimdi. Ha, gene izin vermiyor. Ama bir yere gitmeyeceğim sen bile. Oyun kasvete izin vermeyin hursuz köpek gibi. Dur şimdi. Dur şöyle şöyle şöyle. Dur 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 dur. Hoppa. Olmuyor ki arkadaşlar ben de oy. Ya ama neden dümdüz durmuyor ki? Oyunun adamlar da güzelce dümdüz duruyor, beni araba çıldır arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Onda Ferrari var. Ferrari bende onda daha yok. Alamayacağım. Vallahi alamam. Ben ben porttan sıkıldım ya. Birazcık normal haritaya gideceğim. Nereye sürüklendin? Onu satayım. Uy. Durun bunu o tarafını yapacağım arkadaşlar. Durun. Gitme lan. Uy, gece güzel olur mu ya? Gece oluyor bu güzel. Çektim şöyle. Ben birazdan göndereceğim. YouTube'a. Ona
Beni anlayan bir yatak odam.
ödüllerimizi alalım bir de şöyle arkadaşlar. Neyse lan. Bir tane kalmıştı. Gezrat. Ne? Ee, şey teklifler falan. Devam ki. Devam ki olmadık. Devam.
Beni anlayan
Ya bir reklam çıkma artık arkadaşlar. Oyun reklamlar saçmalıyor artık. Gıcık artık değil mi lan reklamlar arkadaşlar?
Durun, çıkacağım şimdi. Aynen. Oha lan. Ya bir bekleyin. Senin yapacağın, üreteceğiniz arabayı da oyunda oyuna sinirleniyorum. Vallahi billahi oyuna sinirleniyorum ya. Engel şu oyunda en gıcık olan arkadaşlar arabalar seyretmez.
Çekilsene, çekilebilir.
Ya ya. Durun. Aa, izin vermez tabii arkadaşlar. Çünkü bu oyun sıkışık bir oyun.
Ya hayır ya.
Düştün mü?
Hmm.
Ya ya. Uy. Arkadaşlar neyiz lan biz? Biz sanki robot. Bu derecesini ölçebilir miyim lütfen? On derecesi çok ya. Arkadaş bu çok yüksek. Buna çıkmak imkansız. Yapılmaz da uğraşırsan yap. Oy. Oy be. Abi fena yapıyoruz. Şimdi şöyle üst daha üstüne çekelim. Yok, burada olmuyor. İlla ki burada yap diyor. İşte şöyle moda fotoğraf modu tabir edelim şöyle de. Yani gece yapacağım. Gece güzel görünüyor çünkü.
Beni anlayan bir yatak odam olsa.
Treni bekliyorum. Ne var ya? Tren seni şehrin sonuna kadar götürüp geliyor. Bir tur attırıyor. Hatta iki tur. Sen ne kadar istersen.
Tamam, iki yüz K yolculuk yaptım. Ama bu iki yüz K o kadar hızlı ki. Neyse lan. O daha kaç basıyor? iki yüz, iki yüz doksan basıyor. En fazla. Çok da hızlı değilmiş G T R. On. Oy. Oy. O kadar yes G T R.
Hadi gelin dondurma almaya gidelim.
Tamam gidelim.